Ama şunu öğrendim. İnsan annesini kaybedince hayatta kaybedecek hiçbir şey kalmıyormuş.
Ay.
Şu an canımı da ortaya koydum buraya. Hiç umurumda bile değil ne yapacakları. Buradan çıktığımda isterse 50 kişi düşsün peşime. Hiç umurumda bile değil. Çünkü kaybedecek bir şeyimin kalmadığına inandım. Yıllardır buna inandım. Ondan sonra korkmadım daha. Ölümden korkmuyorum. Çünkü onun bir mezarı olmasını istiyorum.
Bu nasıl bir laf ya?
Söyleyecek sözüm yok.
Hani benim sevincim
Öldüğünü biliyordum, öldürüldüğünü biliyordum. Çünkü buna emindim.
Bilyelerim topacı
Ama şu kapıdan çıkmasını çok istedim.
Çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz.